Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parka gidiyoruz. Hemen gidelim. Biraz park uzakta ama arkadaşlar. Gidiyoruz.
Hangisine gidiyor?
O dün gittik ya.
Yukarıda.
İşte Kadir Usta'nın orada.
Tamam.
Ona gidelim. Evet, şimdi gidiyoruz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar burası galeri gibi değil mi? Araba galerisi. Çok araba var. Şimdi şu gördüğünüz şuradaki yukarıdan çıkacağız. Sola dönüp gidiyoruz. Orada parkı da çekebilirim belki.
Gel.
Gidiyoruz. Gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada 50 abone olmam çok az kaldı. 50 abone olduğumda yüzümü göstereceğim. Babaannem izin verdi.
Hani 1000 kaydı.
Yok artık 1000'den düşürdüm ben. <laughs>
Sen bir de biliyorum 1 milyon diyorum. 1 milyon ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Çok büyük ve ciddi bir rakam demek.
Biliyorum.
Yok öyle söyledim.
Ben niye olamayayım?
Olabilirsin tabii canım, neden olmuyorsun? Her zaman alır dedim sadece. Olamazsın diye bir şey söylemedim.
Bir şey olmaz. Alsın zaman.
Vaktimiz var diyorsun yani.
He. Ne yani? Olmazsa kanalı mı kapatacağım? Ben bir şey diyeceğim. Hani benim short videolarım var ya.
Evet.
Onlarda abone ol yazısı çıkması lazım. Niye çıkmıyor?
Bilmiyorum ki.
Analizler diyor. Neyse arkadaşlar hemen çıkıyoruz. Bu arada arkadaşlar arkadaşım da parkta olduğu için şu an o parka doğru gidiyoruz. Şöyle burada da inşaat var. Kaç gündür bitmedi arkadaşlar, bu kaç aydır. Çıkıyoruz. Hep yokuş burası ya. Ben bu arada bakkal video da çektim baba.
Yok.
Bakkala giderken. O videomu izlemediyseniz de hemen gidip izleyin kanalıma. Koşup çıkıyoruz. Şöyle göstereyim etrafı.
Orada arkadaşımı bulabilirsem videoyu kapatacağım. Bulamazsam göstereceğim böyle kayarken falan. Yani bayağı bir uzun olacak diye düşünüyorum. Tabii eğer sınıf arkadaşım oradaysa uzun olmayacak. Arkadaşlar buradaki parkı biliyor musunuz? Kadir Usta'nın olduğu park. Şimdi gidiyoruz. Evet, çiğ köfteci Kadir Usta. Çok rüzgarlı. Rüzgarlı ama bir yandan da iyi arkadaşlar. Çıkalım. Çok yorucu. Saçlarımı beni rahat bıraksa önümü görebileceğim arkadaşlar. Aşağıdan da gidiliyor o parka.
Buradan da gidiyor, buradan da.
Hadi gidelim. Dağlara, tepelere çıkıyoruz arkadaşlar. Bir park bu kadar uzakta olmak zorunda mı? Önümüzde ikizler var. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar burada böyle daha fazla video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Öğretmenime söyleyeceğim.
Bir daha olmadı.
Arkadaşım vuruyor diye.
Şuna aşağı iniyoruz. Arkadaşlar bu caminin üstünde park var. Parkın üstünde de halı saha var. Cami burada. Ama ben yakınlaştırmayı yeni öğrendim biliyor musun?
Ulan. Evet, nasıl oldu da eksik kaldı?
<laughs> Normalde burada bir kere, iki kere, bir de 5 kere var. 5 çok uzaktan gösteriyor ama. Ben de babaannemin şeyinde var, telefonunda. Gidiyoruz ve geldik. Koş. Koş koş koş. Arkadaşlar bakıyorum ki arkadaşım yok. Galiba. Ben göremiyorum ama çok zor. Görmek için çok kalabalık arkadaşlar. Evet, arkadaşım yokmuş. Hemen gidelim. Kaymaya başladım. Geldim parka.
Kayar mısın? Biraz spor yapalım. Merak ediyorum arkadaşlar, spor yapacağım şimdi. Biraz spor yapacağım. Arkadaşımı bekliyorum. Şu 360 dönüyor arkadaşlar bu arada. Biniyorum. Çok. Çok. Birazcık spor vakti. Mehmet Akif burada olsaydı şu an videoyu kapatacaktım.
Neden?
Mehmet Akif belki çıkmak istemez.
Ha, nerede kendisi?
Gelecek. Ben dedim ki sen biz giderken saatlerde geleceğim dedim.
Biz dün geç saatte gittik ama.
Olsun, hiçbir şey olmaz. Yapıyorum. Arkadaşlar burada hava çok güzel. Ay. Tekere tutunup bir elle çekmek çok zor. Şimdi inelim. Şöyle bakalım binebileceğimiz bir şey var mı? Varsa gideceğiz çünkü. Şuradaki kaydıran mavi olan. Kayalım. Çok eğlenceli. Arkadaşlar burada niye çamur var? Çok merak ettim. Burada da var. Şaşırmıyoruz peki. Biz hemen gidelim. Burada da spor yapalım.
Savaşı. Sence seni uçuracağım.
Ben güç vererek yapmam lazım. Bende o kadar güç yok. He. Bakalım gelecek mi? Geldiği an kameralar onu çekmiş olacak. Ben buna giderim. 360 mı giderim arkadaşlar sizce? Şu bisiklete benim boyum yeter mi acaba? Şuradakine. Şimdi gidelim. Biraz böyle geçelim. Videomuza devam edelim. Videoyu kapatmayı düşünmüyorum arkadaşlar bu arada. Park çok kalabalık diye sessiz konuşuyorum. Kayıyor.
Kaydık. Buna devam edeceğim arkadaşlar. Çok eğlenceli.
Ama seni de öyle duyuyorum. Muhammed hadi gel. Gel şuraya. Buraya. Zıpla, çok güzel. Buraya böyle havada fıyır kalıyorsun.
Yapıyoruz. Bakıyorum şu an arkadaşlar. Her an gelebilir falan diye. Yapıyorum. Arada ben etrafa da bakıyorum gelebilir diye. Arkadaşlar isimden bahsetmek istemiyorum. Burada çekiliş yapacağım. Kim en çok kırmızı kalp koyarsa ona <clears throat> abone olacağım. Onun için yapmayı unutmayın. Ona 3 abone vereceğim hatta arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ben ve 2 kişiden vereceğim. Birazcık da şöyle yapalım. Şöyle hafif ittirip geri getirmem lazım. Arkadaşlar biz çok geç saatte gittiğimiz için yani şu an dün çekmemiştim dün. Ama çok zor. Şimdi buradan da inelim. Bakalım bakalım. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar, park videomuz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bay bay.